Bak ne buldum. Bu aa, one win için bir minus predictor bot. E, hadi birlikte deneyelim. Gerçekten işe yararsa aa, bağlantıyı aa, yorumlara bırakırım ve başlayalım. Aa, minus oyunu için biraz sinyal alalım ve ayrıca one win'de minus'u açalım. üç tuzakla oynayalım ve tamam, elli dolarım yok. O yüzden yirmi beş dolarla deneyelim.
Ve işte aynı üç tuzak ve oynata dokunuyoruz. Ee, tamam, bot bize sinyaller verdi ve burada aynı şeyi yapmam gerekiyor. Yani.
E, evet, tamam, çalışıyor. Bak, oh, tamam, üç tuzaklı tekrar deneyelim. Belki sadece şanstır, bilmiyorum. Tamam, um ve sonra tekrar sinyaller.
Aman tanrım, tamam burada ve
İki kez. Tamam, oh bu iyi. elli dolar. Bu yüzden bakiyemde seksen bir dolar var ve bence beş tuzakla oynayabiliriz. Hadi burada oynayalım, beş tuzak. Hmm.
Oh harika, tamam, elli dolar ve beş tuzakla oynayalım. Burada da aynı şey.
Bu kadar mı? Sadece dört mü? Sadece dört yıldız mı?
Harika. yüz dolar. yüz yirmi dört. Bu gerçekten güzel. Tamam, sanırım bu işe yarıyor. Bir kez daha deneyelim. beş tuzak. Tamam. Ve burada ee, arkadaşlar e, söyleyecek bir şeyim yok. Yorumlara sadece bağlantıyı bırakacağım. Sanırım her şeyi gözlerinizle görüyorsunuz. Tamam, yedi tuzakla deneyelim ve yüz dolar çünkü bakiyemde çok param var. Neden olmasın? Ve burada aynı tuzaklarda. yedi tuzakla sadece üç yıldız. Tamam. Ve vay, iki yüz dolar. iki yüz yetmiş dolar. Bu harika. Ee, tamam ve bir şey denemek istiyorum. Şu burada düğme, hepsine geç. Deneyelim. Ne anlama geliyor? üç tuzakla mı? Şey, Y, T. Tamam, deneyelim. üç tuzak.
Tamam hadi bilmiyorum, elli dolarla oynayalım. E, tamam.
Bu yeni bir şey. Bunun böyle çalışabileceğinden emin değilim. Tahmin etmek çok zor.